Evet arkadaşlar, sonunda eve geldik. Dediğim el çantamın seti buydu. Bakın çok güzel. Çiçekleri var, çıkabiliyor. Evet, yanında bunun geyiği var arkadaşlar. Bunda minik bir tane hayvanı var. Bence mükemmel. O zaman şimdi açalım. Arkadaşlar ablamın da BTS'in özel sayı posterini aldık. Bu şekilde. Çok güzel bence. Stickerlara bakın, mükemmel.
Bak.
Mükemmel.
Ben de şunu al.
Evet arkadaşlar, şimdi açalım. Çok heyecanlıyım. Aslında şuradan zaten direkt açılmış. Ay arkadaşlar, çok zor. Arkadaşlar biz açtıktan sonra görüşürüz. Arkadaşlar çok güzel.
Çıktı. Bıçak getirmen lazım, bunu açamıyoruz.
Al bakalım. Ya mükemmel. Baba, şunlar çıkabiliyor arkadaşlar.
Dur ben de.
Çiçekleri çok güzel. Evet arkadaşlar, sonuç bu, çok güzel. Çiçekleri de çıkabiliyor. Bu şekilde. Şurada kürekleri falan var. Şurada minik bir oyuncağı var. Şurada tavşancık ve çanta, geyik ve bebekler. Şapkaları da bu arada çıkabiliyor arkadaşlar.
Şapkası çok güzel.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.